Selamun aleyküm. Arkadaşlar, herkese hayırlı akşamlar. Dikkatinizi çekti mi bilmiyorum. Bugün çok dikkatimi çeken bir olay oldu. yetmiş yaşındaki de aynı, on sekiz yaşındaki de aynı. Herkes bir gaflet içinde sardırmış kendisini bir muhabbete. Bu dünyayı daimi mi sanarlar, ölmeyeceklerini mi biliyorlar? Yani bir tuhaf bir neyin kafasını yaşıyorlar çözemedim gitti. Dikkat ettim. Herkes totocuların, lotocuların, milli piyangocuların başına toplanmış. Bir de kazı kazıklan diye bir şey çıkmış. Kazıyorlar, kazıklanıyorlar tabii. Şükredip Allah'tan medet bekleyecekleri yerde haramdan medet bekler bir insan topluluğu durumuna gelmişiz. Az bir şey kendimize çeki düzen verelim. Arkadaşlar, ölüm var, unutmayalım. Hiçbir şeyin garantisi yok. Çok kazanıp haramdan zengin olduktan sonra yani ne olacak yani, ölmeyecek misin? Arkadaşlar, azdan az sorarlar, çoktan çok sorarlar. Haramın cezasını misli misli çektirirler. Helalin de sorgusunu öyle güzel sorarlar ki onun ifadesini verebileceğiz. Kazandığımız helal her kazancın bir fakire, bir garibana sadaka olarak, fitre olarak verdik mi? İlk başta ya bir garibanı gözettik mi? Helal kazandık, hepsini sen ye, yut diye mi verdi? Helalden sorarlar, haramdan mislisiyle de cezasını çektirirler. Sonuç itibariyle cehennem gereksiz değil, cennette beleş veya bedava değil arkadaşlar. Hatırlatayım istedim. Herkese hayırlı akşamlar.